Merhaba arkadaşlar, benim adım Soner. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Terraria. Şimdi bunu geç. Bu hard moda geçtiğim halim. İşte Terraria bu. Hatta bunu sileyim. Nasıl sileceğim? Delete. Sonra yes. Create yapıyorum. Şimdi bunlarla pek uğraşmayacağım. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi alakaysa artık. Şey adımızı yapalım. Adımızı diyordum ya, ne alakaysa artık. Bu yakıştı. Tamam. Create yapmadan önce create yapalım ya da boş ver. Bunun ismi video yapsın ya da Terraria yazalım. Ve şimdi bunu geç. Create world. Büyük mü yapalım, küçük mü? Küçük olsun. Ad video olu Terraria. Tamam, oluşuyor. Oluşması biraz zaman sürecek. Arkadaşlar yani benim de Terraria üzerine bir bilgim var. Hile bilgim var ama hile yapmayacağım. Bunu bilin. Şimdi oyuna ilk başladığımız bu oyun tamamen Minecraft'a özel diyeceğim, <laughs> yalan olacak. Bu oyun Minecraft'ın iki boyutlusu diyebilirim. Bu arada çok güzel bir yerde doğduk. Direkt iron çıktı. Şimdi iron'ı boş verin. Minecraft'ta yaptığımız gibi odun kazacağız. Yani ev yapmak için yapacağımız odun kazacağız. Arkadaşlar bu adam kim diyeceksiniz. Şimdi bu adam bize yardım ediyor. Buna sağ tıkladığımızda böyle bir yazı çıkıyor. Green bilmem help diyor. Crafting'e bastığınızda crafting'de bir şeyi tutuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Koyduğunuzda bunlarla yani wood'da ne yapabileceğinizi gösteriyor. Mesela ben mesela workbench yapabiliyorum. Yani bu 10 taneyle workbench yapabiliyorum. Yapalım. Tamam, yaptık. Şimdi arkadaşlar burada şimdi Minecraft'ta iron neydi? Iron bar mıydı? Yok. Iron ingot ha. İşte iron ingot çıkıyor.
Minecraft'ta Iron Ingot diye çıkıyor. Burada Iron Bar diye çıkıyor yani pişirildiğinde. Ama yani bu seri güzel olacak gibi görünüyor. Bütün bossları kesmeyi planlıyorum ama yani bütün bossları kesemedim. Destroyer'ı hard moda geçtim ve Destroyer'e kadar kestim. Lan burayı slime'lar mı bastı ya? Uf, ben slime istemiyorum. Geberin. Tamam, geberdiler. Ha. Arkadaşlar mağaraya indiğinizde karanlık oluyor biliyorsunuz. Bunun içinde torch gerekiyor. Yani bu torch yapmak için bir odun, bir de şu slime'ları öldürünce düşen yerden, ah 82 canım kaldı bu arada şu şeyi kesmek. Arkadaşlar mesela Minecraft'ta potion içip canınızı dolduruyorsunuz. Ama burada da potion içiyorsunuz. Mantar da yiyebiliyorsunuz. Bakın yedim mesela. 58 saniye yemem. Bir şey yiyemiyorum. Aa, slime'lardan nefret ediyorum. Hele bu kılıçla. Şimdi herkesin yaptığı gibi yapacağız. Videoyu biraz kısa yapmak istiyorum. Uzun yaparsam şimdi yüklemesi uzun sürecek. Aslında uzun yaparsam da yani ben akşama kadar Terraria oynarım. Yani bunda değil, hard modunda Terraria oynarım. Videoda yüklenmiş olur galiba. Nasıl upload diyeceğim bilmiyorum. Aa! Öleceğim şimdi ya. Hiperaktif olalım. Arkadaşlar nasıl furnace yapılıyor diyorsunuz. Yani ısıtmak için furnace yapılıyor. Ha, şu olaya gelelim. Minecraft'ta E'ye basınca böyle bir inventory açılıyor. Ama burada Escape'e basınca, yani ESC'ye basınca <coughs> Escape'e basınca bu açılıyor gördüğünüz gibi. Inventory açılıyor. Bayağı değişik bir oyun gerçekten. Ama buradaki şeyler Minecraft'tan önce gelmiş potion'lar. Minecraft'ta sonradan taşınmış. Arkadaşlar yani yine crafting yaptığınızda crafting'in yanına geliyorsunuz. Escape'e basıyorsunuz. Ondan sonra yapacağınız eşyaya basıyorsunuz. Yani bayağı bir değişik bir oyun gerçekten. Tamam, şimdi iron kazalım. Iron aslında iyi bir şey. Iron'dan zırh yapılıyor. Iron bar'dan zırh.
Bir dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir işim çıktı da. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bir işim çıktı da. Şimdi geldim. Şimdi şu an iron kazmamam gerekiyor. Ben saftırık gibi kazıyorum. Ama neyse kazalım ya. Iron güzel bir şeydir. Iron'dan pickaxe. Yani nasıl Minecraft'ta pickaxe, balta, kılıç yapabiliyorsak bunda. Arkadaşlar bunda tek bir sorun var. Yani başlangıçta böyle bir kılıç geliyor. Böyle sadece yana vurabiliyorsun. Ama bu kılıçtan iron kılıç falan yapınca da böyle şey yapıyor. Yükseltebiliyorsunuz. Yani Minecraft'ta yapılan gibi yapılıyor. Böyle yüksel. Böyle yan vurmuyor yani. Şimdi ben eve başlıyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağım lan evi? Şimdi şuraya gidelim. Nasıl kalacak bunlar? Arkadaşlar bu arada bu fareyle oynanıyor yani. Mouse, fare dediğim mouse yani. Yani normal mouse'unuz olmazsa bu oyunu biraz zor oynarsınız ya da hiç oynayamazsınız. Şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi şunları kazalım biraz. Çünkü evi biraz büyük yapmazsak hiçbir şey koyamayacağız içine. Tamam oldu. Az yanlış bir tuşa bastım. Ben nereye bastım? Hı, böyle. Şimdi şöyle. Şimdi crafting yaptık. Crafting'i buraya koyuyoruz ve ESC basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ton şey çıkıyor ama crafting'in gidersek çıkmıyor. Şimdi öncelikle evimize birisinin gelmesi için bir bundan yapıyoruz. Bir bundan. İki tane bundan. Ve bir de torch yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar. Ve bir de şu wood wall'lardan yapıyoruz. Tamam. Yeter. Şimdi öncelikle koyacağımız ya da koymadan önce yapacağımız iş şu. Arka planı dolduracağız. Yani şu arkamızda bir boşluk var. Onu dolduracağız. Çünkü doldurmazsak eğer yaratık canlanabiliyor. Yaratık canlanırsa da ölürüz. Ev yapıp bitireceğim.
Yani evimi yapacağım, bitireceğim videoyu. Şimdi bir hammer yapmamız lazım. Ya da torçları koyalım şimdi. Önce kapıyı koymazsak torçları koyamayacağız. Şimdi şöyle, şöyle koyduk. Burayı da bir tane koyalım. Şimdi bir hammer yapmamız lazım. Hammer şu. Şimdi masalarımızı koyabiliriz. Önce masayı koyuyoruz. Sonra bu şeyi. Şimdi evimize bir guide gelebilir ama iki tane de torç koymamız lazım. Işık olması için. Evet. Guide gelebilir artık. Şimdi burada ESC'ye bastığınızda burada bir yer çıkacak. Zırh koyma yeri ve şurada bir ev var. Eve basıyoruz. Dustin the Guide. Buraya tam evin ortasına basınca evet, bura artık Guide'ın evi. Şimdi bir tane de furnace yapalım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Iron'larımızı yapalım. Iron Anvil yapalım. Çünkü Iron Anvil olmadan hiçbir bok yapamıyoruz zırhla. Evet arkadaşlar, bir bölümün de sonuna geldik. Hoşça kalın.